Aralarında FETÖ'nün sivil imamlarının da bulunduğu 475 sanıklı Akıncı Üssü davasında kararlar açıklandı. Sivil imamlara 79'ar kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilirken onlarca insanın şehit düşmesinden sorumlu hain pilotlara da ceza yağdı.
En karanlık hain gecede komuta merkezi olarak kullanılmıştı. Akıncı Üssü davasında karar açıklandı. Örgütün sivil imamlarına ve Ankara'yı bombalayan cuntacı pilotlara ceza yağdı. 15 Temmuz gecesi Akıncı Üssü'nden 25 pilot havalanmıştı. 11'i başkentin en kritik noktalarına ölüm yağdırdı. 77 kişi şehit düştü. 475 sanıklı Akıncı Üssü davası başlamadan önce Sincan'da güvenlik en üst seviyedeydi. Drone savarlı personel bile eli tetikte bekledi. Sivil imamlar Kemal Batmaz, Hakan Çiçek, Nurettin Oruç ve Harun Biniş'e anayasayı ihlal, Cumhurbaşkanına suikast ve 77 kişiyi kasten öldürme suçundan 79'ar kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. F-16 pilotlarını yönlendiren isim eski yarbay Hakan Karakuş'tu. 79 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Özel harekata düzenlediği bombalı saldırıyla bir imam 43 polisi şehit eden, ardından meclis ve TürkSat'ı bombalayan eski pilot Hüseyin Türk, 79 kez ağırlaştırılmış müebbetin yanı sıra 3901 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Külliye kavşağında 15 kişiyi şehit eden hain pilot Müslim Macit ise 16 kez ağırlaştırılmış hapis cezası aldı. Açıklanan cezalar şehit yakınlarını ve gazileri bir nebze olsun rahatlattı.
Türk hukuk sistemine göre bu insanların cezasını gördük. Bunun için Allah'a şükrediyoruz.
O şehitlerimizin kanlarını yerde biraz da olsun bırakmadılar verdikleri müebbetlerle.
Akıncı Üssü davasında FETÖ elebaşı Fethullah Gülen ve örgütün 2 numaralı ismi Adil Öksüz'ün dosyalarının ayrılması kararlaştırıldı.